Herkese merhaba. Haziran ayının ilk haftasının bütçe planlama videosuna hoş geldiniz. Şimdi her hafta yaptığım gibi bu haftada hangi kategoriden ne kadar harcama yapmışız onları bir gözden geçireceğim. Normalde ben bu zarf yöntemiyle bütçe planlamaya başlarken ilk hedefim tamamen nakit kullanmaktı. Ama geçtiğimiz dönemlerde kedilerimizden bir tanesi ağır bir hastalık geçirdi ve tedavisi çok masraflı oldu. O sebeple de kredi kartı kullanmaya başladık. Ve kredi kartının borçlarını ödeme süreci içerisinde de sadece kredi kartına odaklanıp aylık artırabildiğimiz kadar parayı artırıp o borcu kapatmaya çalışıyoruz şu anda. O sebeple de bütün harcamalarımız tamamen kredi kartından oluyor artık. Kredi kartından olduğu için de haftalık olarak kontrol ediyorum böyle. Hangi kategoriden ne kadar harcama yapmışsak o kategoriden o kadar parayı alıp yine haftanın sonunda kredi kartı borcunu ödüyorum. Yani umarım anlatabilmişimdir sistemimi. O şekilde bir süre daha böyle devam edeceğiz gibi. Ama nihayetinde bu kredi kartı borcunu kapatabilirsek eğer tamamen nakit kullanmaya döneceğim. Neyse, çok uzattım. Direkt başlayayım. Şimdi pazartesi günü bir market alışverişimiz başlıyor. Bu hafta aslında her hafta olduğundan çok daha fazla harcama yaptık. Ki ilk başta ben zaten bu paraları da zarflara yerleştirirken söylemiştim. Bu hafta ekstradan harcamalarımız olacak. O yüzden fazla fazla koyuyorum diye. Çünkü bu hafta ben evden ayrıydım. Kedi bakmak için başka bir yere gitmiştim. Başka bir evde kalıyordum. Bir haftamız tamamen öyle geçti. Haliyle hem benim orada harcamam oldu, hem erkek arkadaşımın burada evde harcaması oldu. Bayağı bir harcama yaptık. Şimdi 212 liralık bir market alışverişimiz var. Sonra ben bir sigara almışım. 33 lira. Yine bir market alışverişimiz olmuş. İki ayrı market alışverişimiz var. Bir tanesi 260 liralık. Diğeri de 138 liralık. Köpeğimiz için tırnak makası almıştım. Geçen hafta kediler için almıştım. Bu hafta da köpeğimiz için aldım. 55 lira. Diş fırçası almıştım kendime. Yanıma almayı unutmuşum. Orada fark ettim. 20 lira. Bir de kahve içmiştim o gün. O da 36 lira tutmuş. Salı günü sadece market alışverişimiz var. İki tane var o da. Birisi 296 lira tutmuş. Diğeri 22 lira.
Çarşamba günü yine market alışverişimiz var. İki tane. Birisi 140 lira. Diğeri 110 lira. Muhtemelen biri benim alışverişim, biri erkek arkadaşımın alışverişi. Her seferinde böyle ikişer ikişer çıkıyor çünkü marketler bu hafta. Sonra burada bir kahve var. Yine kahve içmiştim. Orada tek başıma olduğum için çok sıkılıp sürekli dışarı çıkıp kahve içtim. Bir de McDonald's söylemişim. O da 130 lira tutmuş. Perşembe günü yine bir kahve var. Perşembe günü arkadaşımla buluşmuştum. Perşembe, cuma arkadaşımla yaptığım harcamalar. Bunlar dışarıda yiyip içtiğim bütçeden sayılıyor. Onun da yine McDonald's'a gitmiştik. 112 lira tutmuş. Sonra İstanbul kartım var. Buna da 50 liralık bir yükleme yapmışım. Yine iki ayrı market alışverişimiz var. Birisi 33 lira. Birisi de 79 lira. Sonra cuma günü arkadaşımla buluşmuştuk. Yine bira içmiştik. Buna da 138 lira vermişim. Kokoreç yemiştik. Bu da 138 lira tutmuş. Yine ben bir sabah kahve içmiştim dışarıda. 60 lira tutmuş. Sigara almışım. 33 lira. Yine bir market alışverişi var. 60 lira. Bir de Apple faturası gelmiş. O da 6,5 lira. Cumartesi harcamamız yok. Pazar günü yine iki ayrı market alışverişi var. Birisi 195, diğeri de 96 lira. Bu hafta da böyle. Şimdi kategorilerine ayırıp toplamda ne kadar harcama yapmışız bakalım. Bu kişisel kahve harcamamdan. Bu mutfak alışverişimiz.
Şöyle kategori kategori yazayım önce. Şurada bir tane groceries var. Bir de şurada da var. Bir de burada var. Sonra sigara kişisel harcamamdan, diş fırçasını da kişisel harcamamdan geçiyorum. Başka bir sigara daha vardı. Evet, burada. Bu çocuklar. Burada bir şey kalmadı. Kahve yine kendi kahve bütçemden. Bu dışarıdan sipariş verdiğimiz. Bu dışarıda. Evet, arkadaşımla buluşmada yiyip içtiklerim bunlar. Bir de şuradakileri de yazayım. Bu yol için transportation'a geçelim. Bu faturalar. Bu da kendi kişisel kahve harcamamdan. Tamam sanıyorum. Şimdi toplayacağım bunları. İlk önce kahve. Bu sefer zaman harcamayayım diye başlangıçta ne kadar olduklarını yazdım video öncesi. Şimdi kahveleri hesaplayayım. 36 şurada var. 45. Bir tane daha vardı. Şurada var 60. Toplamda 141 lira tutmuş. Marketlere bakalım. 212. Çok pardon. Şimdi market yazdım. 212. Şuradakiler var. 260 ve 138. Sonra şuradakiler 296 ve 22.
Şu var. 140 artı 110. Şu var. 33 artı 79. Şu var 60. Bir de şu var 195 artı 96. Toplamda 1641 lira yaptı burası da. Sonra kişisel harcamalarım var. 33, 20, bir sigara daha var şurada 33. Burası da 86 yaptı. Başka şu dışarıda yeme hesaplarını yapalım. 114 artı 112 artı 138 artı 138. Şunları da işaretleyeyim. 502 lira. Diğerleri de sanıyorum hepsi teker tekerdi. Evet, diğerlerini hesaplamaya gerek yok. Şu var 55 lira. Şu var 130 lira. Bir de yol parası var 50 lira. Tamamdır. Şimdi ne kadar kaldıklarını hesaplayayım. Burayı direkt 60 lira olarak yazacağım. Bu 20. 150 eksi 86. Bunu da 65 olarak yazacağım. Mutfak masrafları için 1641, 70, yemek 126 eksi 130, 195 yazayım. 680 eksi 502. Bunu da 180 yazıyorum.
Pardon, 1165 eksi 55 1110. Bir de şurada fatura vardı, ben onu unuttum. Bunu da aslında direkt 5 lira olarak yazacağım. Çünkü zaten 6 lira yazsam 309 falan kalacak. O kadar şey yapamam. 310 lira bırakırım yine bu zarfta. Zaten küsuratları mecburen birazcık düzenlemek zorundayım. Onun dışında diğerlerinde harcama yok. Hepsi aynı şekilde devam edecek. Tamamdır. Şimdi zarflara geçelim. Şimdi yaptığımız harcamaları zarflardan alacağım. Buraya birazcık bozuk para koyuyorum. 100, 120, 130, 140, 150 lira var burada. Toplamda 2600 liralık bir harcama yapmışız. Bunları da bozuk ihtiyacımız olursa eğer kullanmak üzere koyuyorum. En sonunda da zaten hesaplarım, toplamda elimizde ne kadar para kalmış, o sayede doğru yapıp yapmadığımı da kontrol ederim. Şimdi ilk olarak cüzdanımdan başlıyorum yine. Kişisel harcamalarımda 65 lira kalacak. Şunu alıyorum. Şöyle 65. Kahvede 60 lira kalıyor. Bunları tamamen çıkarıyorum. 50, 60. Yolda da 20 lira kalacak. Zaten 20 var. 50'yi aldım. Bunlar tamamdır. Şöyle koyayım bunları da.
Zaten pembe dosyadan hiç harcama yok. Direkt buradan halledeceğiz her şeyi. Mutfak alışverişlerinde zaten çıkmış. 70 lira kalacak. Ben yine bunların hepsini alayım. 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600, 1640 olacak. Yani 60 lira daha koyacağız. Aslında onu da alsam ya da onu zaten var elimde çokça. Şöyle bırakayım. Tamamdır. 70 lira kalıyor burada. Yemekte 195 lira kalacak. 130 çıkaracağız. Şunu alıyorum. 330. 330 varmış zaten burada. 130 çıkarırsam direkt 200 lira kalacak aslında. Ben bunları alıp 200 lira bırakabilirim. Başlangıçta burada ben 325 lira olduğunu düşünmüştüm ama aslında 330 lira varmış. O yüzden hepsini alıyorum. 200 lira bırakacağım. Yani hesaplamalarım doğrultusunda yine aynı şey çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü 130 liraya aldım sadece. Dining Out'ta 200, 400, 600, 680 var tam. 500'ünü alacağım. 180 kalacak. Şöyle alıyorum. Tamamdır. Çocuklardan 55 lira alacağım. 1165 olması lazımmış. 400, 600, 800, 1000, 1100, 1165. Evet, 55 alıyorum.
Sonra da faturalar var. Bunlar tamam. En son faturalardan sadece 5 lira alacağım. 310 lira kalıyor olması lazım. Evet. 310 lira var burada da. Bakalım toplamda her şey hesapladığım gibi çıkacak mı? Buranın 2750 lira çıkması lazım eğer her şey doğruysa. 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600, 1800, 1900, 2000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 650, 670, 690, 710, 720, 730, 740, 755. Neden öyle oldu? Muhtemelen ben şu son 5 lirayı hesaplamadım <laughs> çünkü ondan oldu. Evet, faturalardan çıkardım. Son 5 lirayı hesaplamamıştım. Doğru. Gayet doğru aslında şu anda. Başta 2600 sanmıştım ben ama 2605 olacak. Yani güya matematiğim iyi ama sürekli matematiksel hatalar yapıyorum ben de. Olur o kadar artık. Bugünkü videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.